Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Şöyle bir kalp yapayım ve öpeyim sizi. Arkadaşlar bugün karşımda eski bir Barbie bebeğim var. Size ben bunu daha önce göstermiştim. İkinci videomda izleyebilirsiniz. Bu bebek arkadaşlar Barbie Dream and Glow galiba. İsmini tam hatırlamıyorum. Kendisi arkadaşlar bir uyku bebeği. Bugün sizlerle beraber bu bebeği dönüştüreceğiz. Böyle arkadaşlar kıyafetlerim var yanımda. Ona böyle kıyafetler falan giydireceğim. Kombin yapacağım sizinle beraber. Bu Barbie kutularını kullanmaya bayılıyorum. Arkadaşlar biliyorum şirkette sesim yankılanıyor. Kusura bakmayın ama yani şu an video çekebileceğim başka bir yer yok. Neyse ben bu bebeğin nasıl bir bebek olduğunu size arkadaşlar görsellerde göstereceğim. Şimdi ben direkt onun saçlarını kaynar suya sokmak istiyorum. Çünkü suyum soğuyor. Arkadaşlar zamanım kısıtlı. Bu yüzden hemen işleme başlamak istiyorum. Bakın suratı falan çok güzel. Şurada bir leke var ama onu çıkartırım akne kremiyle. Sorun değil. Ee, yüzünü ben bayağı bir beğeniyorum. Yani belki onu ben olarak da tutabilirim. Aslında biraz, biraz da hoşuma gitti. Saçları şu an arkadaşlar hafif yapış yapış. Şöyle soktum. Çıkarıyorum. Sonra arkadaşlar bebeğimizin saçlarını uçlarından başlayarak tarıyoruz. Bu işlem çok önemli. Lütfen uçlarından başlayarak tarayın. Yoksa saçlarına kopuklar olabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz. Ben o yüzden bebeğin kafasını böyle yıkayacağım. Şu an sabunu suda bekletiyorum. Sıcak su yani. Birazcık böyle bekleyecek. Saçları hem yumuşayacak hem temizlenecek bu şekilde. Bebeğimin arkadaşlar kafasını çıkarttım. Bakın ben bu parçayı her zaman kesiyorum. Bir netlesin bir saniye. Çünkü arkadaşlar o çentiklerin hiçbir ihtiyacı yok. Aslında arkadaşlar onu şunun için yapmışlar. Eskiden insanlar Barbie'lerin kafasını çalıyormuş arkadaşlar marketlerden. Çok böyle eski zamanlardan bahsediyorum. Onlar da arkadaşlar Barbie'lerin kafalarını kolay çalamasınlar diye iki tane çentik yapmışlar ve daha zor çıkmaları için. Ve arkadaşlar o yüzden yapılmaya başlamış. Yani onların aslında hiçbir ihtiyacı yok. Bazı yerlerde görüyorum böyle yalan şeyler dolanıyor. Hani onlar kırılırsa işte e, bebeklerin kafası sallanır diye. Bakın şu an hani hiçbir sorun yok farkındaysanız. Bakın yani görüyorsunuz. Ben hep çıkarıyorum onları. Hiç de bir sorunum olmuyor. Yani birazcık gevşerse de lastik takabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapıyorum çünkü bakın. Şöyle yaptığınız zaman, tabii şu an gösterirken kıracağım diye de korkuyorum. Bakın hemen çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben bu yüzden bunu değiştiriyorum. Birkaç kere daha kaynar su yapmam lazım. Bu yüzden kaynar su almaya gideceğim şimdi diğer ofis kısmına. Şu an öğle saatinde boş vaktim sizin için video çekiyorum. Diğer saatlerde çünkü çalışıyorum <laughs> arkadaşlar. Yoğun biriyim ben.
Yani şey düşünmeyin, hani işte boş boş e, vakitlerinde video çekiyor düşünmeyin. Aksine e, müsait olabileceğim anda çekiyorum. Saç rengi bence şu an bile çok güzel. Biraz sonra kaynar su girince işin içine çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle güzel olacak arkadaşlar. Saçları yatık olacak. Yanımda da arkadaşlar görüyorsunuz iki tane Made to Move bebeği var. Ben arkadaşlardan bunlardan bir tanesini açıp o bebeğim için kullanacağım. Çünkü ten rengi tamamen uyuyor. Bir de arkadaşlar videoda sizinle birazcık yeni sonsuz hareketi inceleyeceğiz. Belki daha sonra bu bebeği de arkadaşlar eski Made to Move'larla kıyaslayabilirim sizin için. Belki farklarını falan merak edersiniz. Şimdi arkadaşlar ben bir tanesini kullanacağım. Bir tanesini aslında çekiliş yapmayı düşündüm. Ama kusura bakmayın, gerçekten yorumlarınızı görüyorum. Benim sanki bir zorunluluğum varmış gibi bana Barbie ver falan yazıyorsunuz ve benim öyle bir zorunluluğum yok. Ayrıca arkadaşlar videolarım hiçbir şekilde izlenmiyor, hiçbir şekilde yorum gelmiyor ve ben e, hak ettiğinizi düşünmüyorum. Kusura bakmayın lütfen ama gerçekten öyle. Ben bir emek harcıyorum. üç dört yıldan fazla süreden beri bir kanalım var ve hala izlenmelerim e, gün geçtikçe düşüyor. Bu yüzden arkadaşlar ben e, ne zaman karşını aldığımı görürsem o zaman size daha güzel e, çekilişler yapacağım. Çünkü şu an kanalın bana hiçbir katkısı yok arkadaşlar. Aksine zarara uğratıyor beni. E, ben zaten biliyorsunuz kanal için değil kendim için koleksiyon yapıyorum. Yani eğer bana kanal fayda sağlamaya başlarsa ben de size hediyeler almayı çok çok isterim. Daha fazla uzatmadan bebeği açmak istiyorum ben. Şimdi paketini şuradan açıyorum hemen. Parmağımı soktum. Bebeğimizi arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Elini lastiklerinden kurtarıyorum. Ayaklarını kurtarıyorum. Tamam. Şimdi belini çıkarıyoruz. Ve tabii ki de kafası. Tamam, paketi çıkardık. Şöyle arkadaşlar arkada bebeğimizin fotoğrafını ve diğer modelleri görebilirsiniz. Arkadaşlar bu modeller gelmeyecekmiş. Mattel Türkiye öyle söyledi bize. Lütfen sizden şunu istiyorum. Herkes Mattel Türkiye'ye yazsın. Ben bütün e, irtibat numaralarını ya da işte diğer bilgileri yazacağım videonun açıklamasında. Lütfen. Bakın arkadaşlar bunların hiçbirini alamıyoruz. Burada esmer bebek var, kilolu bebek var, bu güzel bir bebek var yani. Hani ben arkadaşlar dönüşüm yapmak istiyorum, vücut kullanmak istiyorum ve bize sadece sarışını gönderiyorlar. Bu gerçekten artık çok saçma bir şey. Bunu look bebekleri için de yapıyorlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz pakette Türkçe yazılar yazıyor her yerinde ve bize göndermiyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Lütfen bize bir açıklama yapsınlar. Herkese şunu rica ediyorum. Lütfen Mattel'e yazın arkadaşlar. Mattel Türkiye'ye yazın, Mattel Amerika'ya yazın. Çünkü bu yapılan şey düpedüz ırkçılıktır. Biz de bunları hak ediyoruz. Bize bunu niye göndermiyorsunuz? Yani bir tane modelle niye yetinmemizi istiyorsunuz? Çok saçma gerçekten.
Neyse, şimdi ben bebeğimin kafasındaki şu şeyleri her zaman biliyorsunuz ben zombi gibi çıkarıyorum bunları. Bebeğin kafasına saldırıyorum. Bebeğimiz çok tatlı bir kız bence. Sevdim. Klasik bir Barbie biliyorsunuz suratı. Ee, suratı ne yazık ki pikselli. Bence görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim sizlere. Saçları gerçekten yumuşak, güzel. Ben saçının toplanma şeklini sevdim. Şu an ellemeyi ve bozmayı düşünmüyorum ama diğerinin saçlarını sizin için açarım. Saçları yumuş yumuş çünkü saçlarını seyrek dikmişler. Şuradan görüyorsunuzdur bence. Tamam, şimdi arkadaşlar eklemleri görüyorsunuz bu şekilde. Tight'ı da şöyle bir tight. Ben tight'ını aşırı beğendim. Bence çok güzel. Bir e, spor ayakkabısı olsaydı hani ya da bir yoga matı olsaydı çok daha mutlu olurdum. Üstünü falan da çok beğendim. Bence gerçekten çok tatlı bir üstü var. E, renklerinin uyumunu da ben bayağı beğendim. E, kıyafetlerinde arkadaşlar bir cırt cırt yok. Direkt böyle lastikli şekilde giydirip çıkarılıyor. Vücudu bu şekilde görüyorsunuz. Yüz kalıbı iki bin on üçte üretilen Millie'nin e, yüz kalıbı, açık ağızlı Millie bu. E, ben arkadaşlar şunu sevmiyorum yeni vücutlarda. Bakın eklem yerleri daha koyu. Görüyor musunuz? Ve arkadaşlar daha kısa artık bu eklem yerleri. E, ama eklemleri güzel. Sıkı ve güzel yani hoşuma gitti. Şu eller hafif çıkmış. Ayakları bu şekilde. Bakalım dizleri nasıl. Bakın arkadaşlar yeni Made to Move'ların dizleri eskisine göre daha farklı. Yani renk olarak farklı arkadaşlar ve e, yapısı olarak daha küçükler artık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle kafasını en derine kadar ittiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir kere yapıyorum. Bunu birkaç kere yapıyorum böyle. Sonra arkadaşlar gevşiyor ve bir saniye istiyorum sizden. Şuradan bir saniye, kafası takıldı. Bakın bu şekilde çıkarttım. Sonra şu parçadan bahsediyorum arkadaşlar. Eskiden bebekleri çalmasın diye şu çentikleri yapıyorlarmış. Ama bizim ona ihtiyacımız yok. Böyle tak kestim. Şimdi bakın. Kafayı takıyorum, tamam mı? Kafa takıldı şu anda. Şöyle yaptığınız zaman bakın. Gördünüz mü? Kafa ne kadar kolay çıktı. Ben bu yüzden kesiyorum arkadaşlar o parçayı. Çünkü ben sürekli vücutları kullanıyorum. Şimdi saçları da bozuldu bari saçlarını da açalım. Çünkü arkadaşlar ben bu vücutları çok sık kullanıyorum ve ara sıra dönüşüm yapıyorum. Yani aynı vücudu birçok kere kullanıyorum. Bence siz de bunu yapabilirsiniz. Tekrar vücut almak yerine. Saçın arkadaşlar şuralarında çok açıklık var. Yani en önemli kısmı açık yapma sebeplerini anlayamadım bir türlü. Bakın görüyorsunuz. Diğer yerleri güzel, böyle sık dikilmiş. Burayı sevdim ama ön kısmının niye bu kadar seyrek olduğunu asla anlayamadım. Görüyor musunuz? Ve en önemli kısım ön kısmı bence. Neyse. Şöyle gördüğünüz vücudu aldık. Şimdi ben bu bebeği alıyorum.
Şöyle çıkartıyorum ve büyük dönüşüm gerçekleşiyor. <gasps> Çok güzel oldu şimdiden. Sonra da bunu da buna takıyoruz. Barbie'miz artık peluş bir oyuncağa döndü. O yüzden bay bay. Şimdi tekrar kaynar su alacağız. Saçını düzelteceğiz ve ona kıyafet giydireceğiz arkadaşlar. O esnada size şu suyun kirliliğini göstermek istiyorum. Bebek kaç yıllıksa şu kadar pislik çıktı içinden. Tabii ki satıcıya hiçbir şey söylemiyorum çünkü çok eski ve yıllarca kullanıldı. Bu yüzden arkadaşlar lütfen ikinci el aldığınız bebekleri tertemiz olmadan <laughs> kullanmayın. Mikrop falan kaparsınız Allah korusun. Şimdi ben geri geleceğim. Evet arkadaşlar, ben yeni kaynar suyumu sizin için aldım ve geldim. Tamam, şimdi kafasını hemen kaynar suya daldırıyorum. Bakın ilk saniyeden bile nasıl etkili. Allah'ım kaynar suyu çok seviyorum. <laughs> Gerçekten kaynar su hayatımda en sevdiğim şey arkadaşlar. Bütün problemlerimi keşke bu şekilde çözebilsem. İnsanların karakterlerini de şu şekilde düzeltebilsem çok isterdim. Böyle kaynar suya sokayım böyle karakterini düzelsin. Çünkü biliyorsunuz dünyada çok karaktersiz <laughs> insanlar var. Ay, bu videoda da laf sokmazsam olmaz arkadaşlar. Ne yapayım? Beni de böyle kabul edin. Zevk alıyorum. Ay inanmıyorum, bu bebekte en sevmediğim durumlardan birisi var. Bir ara bebeklerin saçlarına arkadaşlar şöyle bir şey oluyordu. Şunu hiçbir şekilde düzeltemiyorsun bu arada. Bunu sadece çekip alabiliyorsun. Ay abim geliyor.
You. Will you only feel bad if it turns out that they could you can try? Would you?
Hey you, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu çok uzun zamandan beri sürekli erteliyorum. Ama sorun niye erteliyorum? Çünkü bu bebeğin ben pijamasını buldum. Ee, aynı satıcı e, çok mutlu oldum ki pijamasını bulmuş sonunda ve ben pijamasını hemen satın aldım. Bu bebek arkadaşlar benim için çok önemli bir bebek. Çünkü bu benim çocukluk bebeklerimden birisi. Hani bende yoktu ama ben bunu hep çok severdim. Ee, şimdi sizinle bunu düzelttiğime göre kendisine kıyafet ve kombin yapacağız. Ee, ben bunun saçlarını böyle düzleştirdim. Bir önceki videoda görebilirsiniz. Ben bu videoya bayağı uzun süreden beri ara vermiştim dediğim gibi. Bir türlü tamamlayamamıştım. Bu bebeğin arkadaşlar çok güzel bir özelliği var. Saçları karanlıkta parlıyor. Ama arkadaşlar biliyorsunuz bu bebeğin vücudu bu şekilde yumuşak. Bu aslında bir uyku arkadaşı bebeği. Yani e, bu bebeğin üstüne normalde bu pijama geliyor. <laughs> Vücudu biraz korkunç bence. Kanada söyleyeyim. Vücudu da dalga geçiyor bu bebeğin. E, bu bebekle çok fazla işimiz olmayacağına göre ve vücudunu gösterdiğime göre artık bence bize veda edebilir. Görüşürüz Barbie. Şimdi gelelim e, videomuzun starına. Ben bu kızı gerçekten çok beğeniyorum ve benim en sevdiğim yüz kalıplarından bir tanesi e, bu Generation Girl Barbie'nin kendisi arkadaşlar. Çünkü bu e, kalıp çok uzun bir süre Barbie tarafından kullanıldı. E, ya ben bu suratın üç boyutlu oluşunu, böyle dişlerini, dudağını, burnunu, her şeyini çok seviyorum. Ve bence çok böyle genç, çok e, güzel bir yüzü var. <laughs> Umarım siz de görüyorsunuzdur şu ana kadar güzel olduğunu. E, yani en sevdiğim bebeklerimden bir tanesi de çocuk bebeğim de bu bebeğin e, yüz kalıbına ait.
Neyse, daha fazla uzatmadan hadi sizinle beraber ona kombinler yapalım ve videoyu bitirelim. Şu an bebek nasıl gözüküyor asla bilmiyorum. Çünkü kameram e, tam tripodun ortasında olduğu için sadece size bu şekilde gösterebileceğim. Kendisini tam bir bebek yapmak istedim. <laughs> Barbie pembesi. Ben gerçekten çok beğeniyorum bu kıyafeti. Sırf bu elbise için e, o bebeği almıştım hatta. Videosunu çekmedim o bebeğimin. Şöyle pembişli şekerli bir şey yaptım. E, şimdi başka bir kombin yapmak istiyorum. Evet, bu da başka bir kombinim.
You ruin her in the year.
Böyle bir çanta taktım. Bu çizmeleri giydirdim. Eline bir tane lol biberonu verdim. Starbucks'a gitmiş <laughs> olsun diye. Ve bu şapkayı taktım. Tabii bu şapka normalde küçük bebekler için ama bence buna da çok tatlı oldu. Ya da bu şekilde kulaklık takabiliriz. Ben birkaç kombin daha yapıp videoyu bitirmek istiyorum artık. Yoruldum çünkü.
And how could you?
Bu da başka bir kombinimiz. Spora ya da yürüyüşe gider gibi. Kaan'la beraber giydirdik.
Would you try not to abuse your power?
Bu spor ayakkabıları giydirdim. Bu taytı giydirdim. Bu aslında bir veteriner bebeğindi ama ben buna giydirmek istedim.
I know we didn't choose to change.
Look bebeğimizin üstünü, bu kulaklıkları ve bu lol şapkasını taktım. Aynadan da ben gözüküyorum galiba.
You might not wanna lose your power,
Bir saniye bakın. Beni görebiliyor musunuz? Hmm, burnu kim gözüküyor?
but having it so strange.
Bu da son kombinimiz.
I thought
Bu spor ayakkabıları giydirdim.
you made me feel.
Bu elbiseyi, bu ceketi ve bu tenis şapkasını. Bu da Barbie Extra'ya ait. Barbie Extra gerçekten bu bebeğe çok uygun bence.
Does it keep you in control? For you to keep her in
Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videoma yorum atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. En çok hangi kombini beğendiniz lütfen yorum olarak belirtin. Ee, bu tarz kombin denemeli videolarımı beğeniyorsanız devamını sizin için çekebilirim. Kıyafet kombinleri yaparız beraber. Bir sonraki videom ya Barbie Look bebeğini açacağım ya da bütün Barbie Look'ları açtıktan sonra onlara kombinler yapacağız. Birbirlerinin kıyafetlerini giydireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
power. I know we didn't choose to change.